Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda özel üniversiteden devlet üniversitesine geçiş şartlarıyla alakalı bir sürü bilgi vereceğiz. Öncelikle bu arkadaşımız özel üniversiteden devlet üniversitesine geçiş yapmış. Bir onu dinleyelim. Daha sonra da bilgi akışına devam edelim.
Y K S'de yüz yirmi beş bin yapıp yirmi binlik bölüme nasıl yerleştim anlatıyorum. Kanka ben ta iki sene önce
Duydunuz mu? yüz yirmi beş bin sıralama yapıyor. Atıyorum çok yirmi binlik bir yeri istiyordur. yirmi binlik yer gelmiyor. Puan düşük olduğu için Y K S puanı. Ama üniversitedeki derslerin ortalamasıyla geçiş yapıyor. Düşün yani bir öğrenci normalde yüz yirmi beş bin yapan bir öğrenci bir yıl çalışıp yirmi bine çekemezken üniversitedeki derslerin ortalamasıyla geçiş yapabiliyor. Yani tercih e, zamanı eğer yirmi binlik on binlik yer e, gelmezse bir yıl sonra üniversitedeki dersin ortalamasıyla geçiş yapabilirsiniz.
bununla ilgili video çekmiştim ama inanır mısın hala bana yorum atıyorsunuz ve çok saçma sapan şeyler yazanlar var. Basit ve ilk cevap yatay geçiş kankacığım. Yatay geçişle geçtim. Nasıl oldu anlatıyorum. Şimdi kanka bu Y K S seçim şeyleri başladı ya, rahat oluyorsun. İstemediğin sıralama gelse üzülmüyorsun. Relax oluyorsun. Ben sana anlatacağım. İlk önce ben ne yaptım anlatayım kanka. Ben güzel sanatlar çıkışlıyım. Bu yüzden e, çok fazla dersi görmedim. Matematiktir, fendir, biyoloji falan filan neyse. O yüzden kanka Y K S'de adam akıllı çalışamadım. Olmadı yani istediğim şey. Sonradan öğrendim ki yatay geçiş diye bir nimet varmış. Niye yararlanmıyoruz? Yatay geçiş nedir? Şimdi yatay geçiş şöyle bir şey. Sen okuduğun okulda aynı bölümde farklı bir okulda yine aynı bölüme gidebilirsin.
Hı. Yani istediğinden farklı bir bölüme de gidebilirsin. Onu da söyleyeyim. Tekrardan söylüyorum. Gano'yla hem devlete geçiş yapabilirsin hem de senin bölümünün dışındaki farklı bir bölüme geçiş yapabilirsin. Burada birinci numaralı şartımız şu. Geçiş yapmak istediğin bölümün senin bölümünün ders içeriklerinin yüzde sekseni aynı olmak zorunda. Buna çok dikkat edin.
Veya benzer bölüme. Mesela yeni medyadan gazeteciliğe geçebilirsin. Yani bölümlerin içeriklerinin yüzde seksen
Ama tekrardan da dediğim gibi aynı bölüme de geçiş var. Sıkıntı yok.
beşti galiba en son. Uyuşması gerekiyor ya da aynı bölüm olması gerekiyor. Yani kanka gelip de bana tıptan mimarlığa geçebilir miyim gibi şeyler yazmayın.
Ki tıptan mimarlığa da Y K S puanıyla geçiş yapılabiliyor.
Lütfen. Onu da yapmak isterseniz o da dikey geçişli oluyordu galiba. Onu tam bilmiyorum
Yok, yanlıştı. Dikey geçiş demek ön lisanstan lisansa geçmeye, iki yıllıktan dört yıllığa geçmeye dikey geçiş denir.
yapmadığım için. Onunla ilgili şeyler de sormayın kanka. Yapanlara sorun. Yine benim başvurduğum ve bildiğim dönemde olanları anlatacağım. Şu an hakim değilim. O kadar. Şimdi üniversiteye başladın. Bir okul yazdın. Ee, özel üniversite yazdım ilk senemde. Çünkü kanka İstanbul'da yaşıyorum ben ve benim hani devlete gitmem için Bartın'a falan gitmem gerekiyordu. Oralara <laughs> yetiyordu puanım. Ee, o küçümsemiyorum bu arada. Neyse kanka o yüzden ben de ucuz, uygun, böyle birazcık yeni üniversitelerden birini yazdım. Ama bunun bir sırrı vardı. Neden? Çünkü yatay geçiş yapacağım. Şimdi sen gidersen köklü bir özel üniversite yazarsan kanka zorlanırsın yatay geçiş yapmakta. İlk senene okuyorsun kanka özel üniversitende veya işte ne bileyim başka bir devlete gidersin, oradan da
Yani bunu araştırmak çok zor ama geç, yani gitmek istediğiniz özel üniversitedeki öğrencileri bulun.
E, derslerinin e, şeyini sorun, zorluğunu sorun. Ya burası çok zor, biz geçemiyoruz derse ya o bölümde ganonuz çok düşük olur. Onu söyleyeyim.
Bunu da çok soruyorsun. Özelden devlete, devletten özele falan filan oluyor mu? Ee, özelden devlete yaptım ben. Devletten devlete de oluyor. Devletten özele oluyor mu bilmiyorum.
Ben söyleyeyim, devletten özele, devletten devlete olur. Özelden özele, özelden devlete olur. Her türlüsü mümkündür.
Araştır onu. Bir seneni dolduruyorsun kanka. İlk sınıfta, birinci sınıfta
Bununla ilgili de birinci senenin doldurun dedim ya, hazırlık sınıfındaysan yatay geçiş yapamazsın. Birinci dört yıllıklardan bahsediyorum. Birinci sınıfın birinci dönemin sonunda gano yatay geçiş yapamazsın. Ne zaman yaparsın? Hazırlık varsa bitirirsin. Birinci sınıfın ikinci dönemin sonunda yatay geçiş yapabilirsin. Ve dördüncü sınıfın birinci dönemin sonunda yatay geçiş yapamazsın. İki yıllıklar içinde birinci dönemin sonunda yatay geçiş yapabilirsin. Yine iki yıllıklarda hazırlık varsa hazırlık at, e, sınıfını geçmeden e, yatay geçiş yapamazsın. En erken iki yıllıklar için birinci sınıfın birinci dönemin sonunda veya e, yine iki yıllıklar için e, ikinci dönemin birin, ikinci senenin birinci dönemin sonunda yatay geçiş yapamazsın. Bazı üniversiteler birinci dönemin sonunda yatay geçiş alır. Bazı üniversiteler ikinci dönemin sonunda yatay geçiş alır. Bazı üniversiteler hem birinci dönemin sonunda hem ikinci dönemin sonunda yatay geçiş alır. Yatay geçiş tarihi diye bir tarih yoktur. Her üniversitenin farklıdır.
yarı yılda yapamıyorsun yatay geçiş. Öyleydi. Hala öyledir büyük ihtimalle. Ee, birinci sınıfın sonunda yapabiliyorsun. Ondan sonra ikinin yarısında ve üçün yarısında yapabiliyorsun. Ya da sonlarında yapabiliyorsun. Dördüncü sınıfta olmuyor diye biliyorum. Ya da belki sadece ilk döneminde oluyordur. Zaten
Dördüncü sınıftayken şöyle, yani üçüncü sınıfın e, ikinci dönemin sonu dördün başıdır. Yapı, yapılabilir ama dördüncü sınıfın birinci dönemin sonunda yapılamaz.
sonra mezun oluyorsun kanka, ne yapacaksın? O dördüncü sınıf kısmına emin değilim. Onu araştırırsınız. Ama iki, üç ve birin sonunda yapılıyor. Şimdi her okulun şeyi farklı. Senden istediği şeyler farklı.
Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Her okulun istediği şeyler o kadar farklı ki inanamazsınız. Yani bir okul der ki ben e, iki buçuk not ortalaması istiyorum. Bir okul der ben üç istiyorum. Bir okul der ben senin Y K S puanına da bakacağım. Bir okul der ben bakmayacağım. Ben bakmayacağım der. Bunun için oturup bu videoları izleyeceğinize zaman kaybetmeyin. Yatay geçiş yapmak istediğin üniversitenin öğrenci işlerini arayın. Atıyorum Hacettepe Üniversitesi'ne yatay geçiş yapmak istiyorsundur. Google'a şunu yaz. Hacettepe Üniversitesi öğrenci işleri telefon numarası yaz. Çıkan numarayı ara. Sana zaten yatay geçişle alakalı bilgi vermek zorundalar.
Benim okulum benden iki buçuk üstü ortalama istiyordu galiba. Emin değilim. Ama mesela senin
Bu arada şunu söyleyeyim. ikinin altındaysan gano yatay geçiş yapamazsın. Alttan dersin varsa ortalama üç ellinin üzerine bile olsa alttan dersi olanlar gano yatay geçiş yapamaz. Ama dediğim gibi bunlar genel bilgiler. Hani bazı üniversiteler takmayabilir.
YÖK e, normalde üniversiteleri denetler ama üniversiteler kendi içerisinde özerk olduğu için kendi başına karar alabiliyorlar. Bunun için geçiş yapmak isteyen öğrenci işlerini ara, üniversitenin öğrenci işlerini ara.
Ortalaman iki altı ise büyük ihtimalle giremeyeceksin. Çünkü çok az kontenjan açıyorlar. Benim girdiğim, ben İstanbul Üniversitesi'ne girdim.
Ha, kontenjana gelecek olursak da ya böyle bir üniversite elli altmış kontenjan açmıyor. üç kişi beş kişi açıyor. Mesela beş kişilik açan kontenjana on kişi başvurdu. Ganosu en yüksek beş kişi alır. iki kişiyi de yedeğe bırakır. Ee, eğer bu beş kişi içerisinden atıyorum üç kişi kayıt yaptı, iki kişi kayıt yapmadı. Yedekteki iki kişi daha alır.
İstanbul Üniversitesi'nde dört kişilik kontenjan vardı kanka ve ben dördüncü olarak girdim.
Bir de kazanma ihtimalini arttırmak için Türkiye'deki tüm üniversiteler aynı anda yatay geçiş başvurusu yapabiliyorsun. Diyelim iki yüz üniversite var. iki yüzünü yaptın, ellisi çıktı. ellisinden hangisini canın istiyorsa gidersin ona kayıt yaparsın. Kayıt yapmamanın da herhangi bir cezası yok.
Yani böyle kıl payı. <laughs> Ve hani iki buçukla alıyor olmalarına rağmen, bu detayda emin değilim ama çok yüksek değildi. Ben üç buçuk yapmıştım sanırım. Üç buçuğa yakındı ve ona rağmen <clears throat> dördüncü girdim. Yani bir, iki
Şunu da söyleyeyim, benim bildiğim üç buçuğun altında popüler bölümlerden bahsediyorum. Yatay geçiş yapan ben görmedim. Onun için üç buçuk ortalamanın kesinlikle üzerinde tutmaya çalışın.
ve üç benden de yüksekti. Dediğim gibi kanka her okul farklı şeyler istiyor. Mesela bizim okul ne istiyordu? E, ders içeriklerini istiyordu, müfredatını istiyordu, işte transkriptini falan istiyordu. Not
Bir de şunu söyleyeyim, baş, kazandıktan sonra başvuru için gitmenize gerek yok. Online yapıyorsunuz. İstenilen belgelere e, üniversitenin öğrenci işleri sayfasına giriyorsun. Dosya ekleme yeri var. Dosya ekle diyorsun. S S'leri atıyorsun. Kimlik fotoğrafını atıyorsun. Fotoğrafını atıyorsun. E-Devlet'ten bilmem bir şeyler indirmişsindir. Öğrenci belgenin S S'ini atıyorsun. Ben o şekilde yapmıştım. Gitmiyorsun yani.
ortalamanı bilmem ne vesaire. Yine bildiğim kadarıyla eğer bir dersten kaldıysanız yatay geçiş yapamıyorsunuz diye biliyorum. Ama dediğim gibi her okulunki farklı olabilir. Bunu da araştırın. Her okul kendi e, duyuru sayfalarında yayınlıyor böyle belli bir dönemde
Yatay geçiş başvuruları tarihleri diye bir tarih yok dedim. Öğrenci işlerinin duyurular kısmı var. Her üniversitenin, iki yüz üniversitenin, iki yüz devlet üniversitesinin iki yüzünde de öğrenci işleri sayfasında duyurular kısmı var. Duyurular kısmında e, işte artık e, şey kayıt işlemleri başlamıştır, başlamıştır dediyse e, başvuru yapabilirsiniz.
yatay geçiş başvuruları açıyorlar. Onu kaçırmayın. Dikkat edin. Benimki sanırım ya Ağustos'taydı ya da Eylül'deydi kanka, hatırlamıyorum. Ben e, birinci sınıfın sonunda başvurdum bu arada. Yarı dönemde başvurmadım. O yüzden yarı dönemde nasıl oluyor onu tam bilmiyorum. Köklü bir özel üniversite yazıp sonradan devlete geçmeye çalışmamamın, çalışmayın dememim... Ah bir konuşabilsem. Dememin sebebi de şu. Çünkü genelde e, daha yeni üniversitelerde sizi çok fazla zorlamıyorlar. Açıkçası bizde öyleydi. Yani dersi geçmek çok,
Bu kızın tek hatası bu kadar konuşup çok güzel bilgiler verip ya şu üniversitesini de söyleseydi keşke. Hangi üniversiteden hangi üniversiteye geçiş yaptı.
çok basitti. Ben e, İstanbul Üniversitesi'ne geçtiğimde aşırı zorlanmıştım. Çünkü sınav sistemi çok farklıydı.
Ee, bizi zorluyorlardı, bize bir şeyler öğretiyorlardı falan ama ilkokulda çok fazla öyle değildi. Benim kendi deneyimim bu
Bu arada bu kız TikTok'tan gördüm. Yani bilmiyorum ama TikTok'ta alıp başını gider, konuşması falan çok etkili değil mi? Dış görünüş falan da yakışıyor kameraya.
arada. O yüzden ben hem bütçemi de zorlamayacak bir üniversite yazdım. Hem de böyle puanımın işte yettiği. Ha bir de şey sormuşsunuz. İlla işte yüzde yüz burslu olmak gerekiyor mu?
Ha, bunu da cevaplayalım. Özelde yüzde elli burslu olan birisi devlete geçiş yapabilir mi? Yapar. Burs oranına bakmaz. Ücretli doksan, yarı burslu doksan, tam burslu doksan geçiş yapabiliyorsun.
Ben yüzde elli bursluydum ilk üniversitemde. yüzde elli burslu olmama rağmen geçiş yaptım. Yani genelde bir sıkıntı olmaz. Ama siz yine de dediğim gibi okulunuzun, başvuracağınız okulun şartlarına bakın. Şimdi aklıma bu kadar geldi kanka. Siz
Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben yatay geçişte çok ustayımdır. Bunu ego olarak düşünmeyin. Bilmediğim hiçbir şey yok. Aklına takılan en ufak soruyu yorumlarda sor ve gün içinde cevap veriyorum arkadaşlar. Çok hızlı dönüyorum YouTube'a. Ee, onun dışında e, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.